Herkese merhaba, kanala hoş geldiniz. Ben Doktor Bora Özel. Kanala ilk defa denk geliyorsanız hemen takip ederseniz çok sevinirim. Şöyle bugün size yüzde sarkmaya neden olan problemlerden bahsedeceğim, nedenlerden bahsedeceğim ve yaşlanmakla birlikte bu sarkmaların nedenlerini e, irdeleyeceğiz. Belki sizde bunlardan bir tanesi var ve siz bunun yüzde sarkmaya ve yaşlanmaya yol açtığını bilmediğiniz için belki hızlı yaşlanabileceğiz. Dolayısıyla belki bu video bu anlamda da faydalı olacağını düşünüyorum. O zaman hazırsanız başlayalım. Evet, şöyle e, diş eksikliği ve diş kaybı bizim çok fazla bilmediğimiz ama yüzde gerçekten sarkmaya neden olan nedenlerin başında geliyor. Çünkü burada bir kayıp olduğunda o bölgedeki kemik erimeye ve küçülmeye başlıyor. Küçülmeye başlaması da o bölgenin e, kemiksel volümünün azalması, dolayısıyla o bölgenin içeri doğru göçmesi demek oluyor. Bu da içeri doğru göçmesi demek o kemik yapının ve kemiğe tutunan ligamanların zayıflaması ve o bölgenin sarkmasıyla yol açıyor. Dolayısıyla dişte bir kayıp yaşıyorsanız mutlaka yerine yeni diş yaptırın. O bölgedeki kemik erimeden bunu telafi edin. İkincisi kemik eritmesi. Kemik erimesi özellikle yaşla birlikte birçok kişinin başına gelen, özellikle kadınlarımızın muzdarip olduğu, daha fazla muzdarip olduğu bir durum. Kemiğin az önceki söylediğim gibi küçülmesi ve erimesi de yüzde sarkmaya yol açıyor. Dolayısıyla e, kemik taramalarınızı yaptırın. E, doktorların önerdiği şekilde kemik ilaçlarınızı, D vitamininizi, kalsiyumunuzu ve minerallerinizi yeterli miktarda alın. Bu çok önemli. Dolayısıyla e, yaşlanmanız yavaşlayacaktır. Yetersiz su tüketimi. Evet, su içenlerle ve içmeyen insanları karşılaştırdığında ince kırışıklıkların artması, yüzün e, su anlamında e, volüm kaybetmesi ne yazık ki ileride e, sarkmaya yol açabildiğinden dolayı mutlaka e, su tüketimini arttırın. E, su tüketen insanların daha sağlıklı, daha fresh bir cildi olduğunu zaten biliyorsunuz. Dolayısıyla bu çok çok önemli. Hava kirliliği bir neden mi? Evet, maalesef hava kirliliği çok yoğun olan e, ülkelerde, özellikle uzak doğuda daha hızlı yaşlanabildiğini, daha temiz coğrafyalarda, oksijenin bol olduğu yerlerde cilt yaşlanmasının daha yavaş olduğunu biliyoruz. Dolayısıyla e, hava kirliliğinden mümkün olduğu kadar uzakta yaşamaya gayret edelim. Nasıl olacak diyorsunuz bilmiyorum ama belki e, böyle hani küçük oksijenin çok olan yerlere gidip yürüyüş yapmak, işte atıyorum İstanbul'da Belgrad Ormanı gibi bol miktarda oksijen en azından haftanın bir günü almak faydalı olacaktır. E, Hem de stres atacağınız için sizin ruhsal gelişiminiz için de bir faydası olur diye düşünüyorum. Peki yer çekimi, evet maalesef yer çekimi Dünyanın her yerinde aynı ve maalesef bizi sarkıtan, yaşlanmamıza neden olan bir durum. Yerçekimsiz ortamda yara iyileşmeleriyle ilgili çalışmalar var. İşte uzayda ve ayda e, yaşlanma e, sistemini inceleyen, yara iyileşmesinin sistemini inceleyen bilimsel çalışmalar var ama şu an günümüzde yerçekimsiz bir ortamda yaşamak mümkün değil. Dolayısıyla yer çekimimizin yaşlandırdığını unutmayalım. Bunu da gideremeyeceğimiz bir yöntem olarak, bir e, neden olarak notlarımıza yazalım. Sürekli yan yatmak, evet sürekli yan yatmak da ne yazık ki aynı taraftaki yağ petlerinin e, küçülmesine e, ve o bölgenin daha fazla e, sarkmasına ve ince kırışıklıklarının e, yol açmasına neden oluyor. Farklı e, pozisyonlarda uyumayı, hatta e, sırt üstü uyumayı da tercih edebiliriz bu anlamda. Sigara, alkol yaşlandırıyor maalesef. Hem kanser yapıyorlar hem de hızlı yaşlanmamıza neden oluyorlar ve yüzde sarkmaya neden oluyorlar. Dolayısıyla mümkünse bu ikisinden de uzak durarak hayatımızı daha sağlıklı geçirebiliriz. Fazla şeker tüketimi de çok önemli bir neden. Çok fazla glikasyon demek çok fazla kolajenin yıkılması ve yanlış sentezlenmesi ve bozuk sentezlenmesi demek. Dolayısıyla şeker tüketimi, yani işlenmiş şekeri hayatımızda azalttığımızda ya da çıkardığımızda cildimizin daha sağlıklı olduğunu ve yaşlanma belirtilerinin daha yavaşladığını göreceksiniz. Ve yanlış estetik uygulamalar, bunlarla bahsedelim. Özellikle işte maseter botoks yüzü sarkıtıyor. Yanlış uygulanan ve e, sahte botokslar, yine aynı şekilde yanlış dolgu uygulamaları, HIFU gibi cilt altı yağ dokusunu eriten uygulamaları sürekli yaptırmak yüzü sarkıtıyor. Son olarak da bişektomi. Bişektomi uygun hastada yapıldığında çok güzel bir ameliyat. Ama yanlış hastalardaki ya da fazla alınan yağ kompartmanları uzun dönemde yüzün sarkmasına neden olabiliyor. Ve son olarak da bizi en çok yaşlandıran şey güneş. Güneşe çok maruz kalmak hem bizi sarkıtıyor hem de yaşlandırıyor. Dolayısıyla solaryumdan uzak duracağız, asla girmeyeceğiz. Güneşe çıktığımızda da güneş koruyucumuzu mutlaka süreceğiz diyerek videoyu sonlandırıyorum. Benim unuttuğum şeyler varsa yorumlara siz yazarsanız çok sevinirim. Bir sonraki içeriğimizde görüşmek üzere. Sevgiyle kalın.